Merhaba, ben Mine Kantur. 47 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Uluslararası bir nakliye firmasının deniz departman müdürü olarak çalışıyorum. Benim kitabımla maceram 2018'de Barend Smith'le tanışmamızla başladı. Kendisiyle tanıştığımız akşam kitabından bahsetti ve özet olarak bu kitaptaki bakış açısını anlattı. Aslında hayatımdaki değişmeler kitabı okumadan önce o akşam başladı. Bu yazda kitabı okumaya başladığımda hayatımda beklenmedik açılımlar yaşamaya başladım. Şöyle anlatayım. Bu yaz 2018'de Barend'in bahsettiği hayata bakış açısını kullanarak ulaşmak istediğim hedefi belirleyip sanki o hedef gerçekleşmiş gibi bir modda yaşamaya başladım. Tabii ki arada duygusal iniş çıkışlarım oldu ama hedefimi hep gözümün önünde gerçekleşmiş haliyle tuttum. Araba ne zaman geliyor Mine diye soran arkadaşlara da araba yolda geliyor dedim hep. Gelmesi niye bu kadar uzun sürdü diye soranlara da çünkü arabanın parasını ben vermiyorum, o yüzden gelmesi biraz zaman alıyor ama yolda sürekli bana doğru geliyor dedim. Ben aslen kendi işimle ilgili bir işte çalışmıyordum. Ama kendi mesleğimle ilgili bir iş arıyordum. Ama bu iş için hiçbir yere de başvurmamıştım. Bu iş beni buldu. Bir gün beni aradılar ve böyle bir iş teklif ettiler ve işin paketinin içinde araba da vardı. Bu şekilde kendi profesyonel alanım olan bu işi bulmuş oldum. Ve Ağustos ayında bu işe başladım. Bu işle ilgili de hedeflerim vardı. Kimsede olmayan bir ürün ve hizmete ihtiyacım vardı. Ve bu sektörde fark yaratacak bir proje gerekiyordu. Ve bir anda önüme iki tane proje geldi. Ve şu anda bu projeden ilkini pazara çıktık. Ve İzmir'de bir ilki başardık servis anlamında. İkinci projeyle de ilgili çalışmalarımız olumlu anlamda sürüyor. Diyeceğim şu ki bu kitaptaki bakış açısı hayatımı her alanda etkilemeye başladı ve her alanda da açılımlara yol açtı. Neyi düşünürsem karşıma çıkmaya başladı. Kimi düşünürsem beni aramaya başladı. Yani hayatım kolaylaştı. Etrafımdaki enerjinin bana hizmet etmeye başladığını hissettim. Bu arada kitabın imzalı taslağını da özenle saklıyorum. Barend'e teşekkürlerimi sunuyorum.